Diliyoruz Murat Barış'a. Hemen buradan Umut Tuncer'e gidelim. GCM Menkul Değerler'in kıdemli analisti. Umut, sen de hoş geldin yayınımıza. Petrol fiyatlarında oynaklık herhalde hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Senin de mesain yüksek ve yoğundur muhtemelen. %5 Brent petrol 30 dolara dayandı. Neden, nasıl ve önümüzdeki dönemde petrol ne yönde hareket eder sence?
Murat Bey iyi yayınlar, hoş bulduk. Şimdi petrol fiyatlarında sürekli zaten konuştuğumuz korona etkisinin yanı sıra son dönemde likit arayışı piyasalarda, özellikle ABD piyasalarında dolar arayışıyla birlikte neredeyse dolar karşıtı tüm varlıklarda kayıplar gördük zaten. Petrolde bunun da etkisiyle birlikte ek düşüşler gördük ki son yılların en düşük seviyelerini görmemize neden oldu bu durum. Ancak hafta başında, haftanın son gününde burada özellikle dün başlayan bu piyasalarda teşvik politikalarının ön plana çıkmasıyla birlikte bir düzeltme diyebileceğimiz dolar endeksinde bir hareket gerçekleşti. Bu harekete paralel olarak petrol tarafında da bir miktar düzeltme var. Ancak bunun orta uzun vadeye yayılacağını düşünmüyoruz. Çünkü arz fazlası hala devam ediyor. Bunun yanında basına yansıyan bazı haberler oldu. Teksas'ta regülatörlerin petrol üretimini kısma düşüncesinde olduğu ile ilgili bazı kaynaklara dayandırılan haberler vardı. Bunların da etkili olduğunu düşünüyoruz ama özellikle bu dolarda likit bulma maratonunun dün ara vermesiyle birlikte bir miktar toparlanma sağlanmış durumda. Ama bunun yanında belirttiğim gibi korona ile ilgili küresel büyüme beklentilerindeki düşüşle de birlikte petrol fiyatlarında baskının bir miktar daha hala süreceğini düşünüyoruz.
Lufthansa Hava Yolları özellikle 750 uçağın 700'ünün yerde olacağını söyledi. Yani kokpitte bekleyecekler. Bir diğer taraftan tabii Avustralya Hava Yolları'nda da %95 deniz aşırı ülkelerde uçuş trafiğinin azaldığını söylemiş oldular. Herhangi bir ulaştırma sektöründe mesela Boeing firması Amerika'dan destek alacak ki Donald Trump da onu desteklediğini söyledi Umut. Bir global anlamda bir markanın, önemli bir uluslararası havayolu şirketin batması diyelim, iflasını açıklaması petrol fiyatlarındaki bu düşüş baskısını tetikler mi sence?
Petrolde düşüş baskısını tetikleyebilir, tabii ki tetikleyebilir. Talepleri oldukça yoğun olduğu için bu sektörlerin ama ABD tarafında özellikle Boeing'in batmasına izin verileceği çok düşünmüyorum açıkçası. Ama diğer Avrupa tarafında, Asya tarafında daha küçük ölçekli hava yollarında zincirleme etkili oluşturabilecek bir tablo karşımıza çıkabilir tabii. Ancak buna bile gerek kalmadan petrol fiyatlarında hala baskı oluşabilir. Çünkü belirttiğim gibi hem karantina önlemleri hem küresel ticarette sınırlama getirilmesiyle birlikte zaten olabildiğince darbe yemiş durumda havacılık sektöründe.
Umut Tuncer, vermiş olduğun bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. GCM Menkul Değerler'in kıdemli analistiyle petrol fiyatlarını konuştuk efendim. Tüm bu notlarla birlikte de